Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur, benim turum bitsin, öyle şey başlasın.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Would You Rather oynuyoruz. Arkadaşım şu an içeride. Nasılsın? Hı, dur başladı. Nasılsın? Ben? Nasılsın? Evet arkadaşlar, yanıt yok. Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Niye yanıt vermiyorsun?
Gönlüm istemedi.
Drink, drink Bloxy Cola. Bloxy Cola içelim.
Bende iki tane Bloxy Cola var.
Bloxy Cola. Ana. Lan bu.
Diğeri neymiş?
Bir şey söyleyeceğim. Bu şeyde de var. Breaking'de de aynısı var. Bu arada arkadaşlar, Breaking'de yakında gelecek, haberiniz olsun. Ulan içmesem de oluyor zaten nasıl olsa.
Bende iki tane var.
Arkadaşlar bir de galiba şu mavi çizgiye durarsak uçuyoruz. Öyle bir şey var.
Gel gel. Şöyle benim içime içime gir.
Girdim.
Sen şu anda maviyi seçiyorsun. Heh. Tur bitene kadar bekleyeceksin.
Yani ondan sonra uçuyoruz galiba.
Evet.
Deneyelim ha.
Sarp'la ben bunu daha önce denedim.
İsim vermeseydin keşke.
Neyse boş ver.
Bu arada e, o arkadaşım. İnşallah sansürleyebilmişimdir onu. O arkadaşım benim videolarıma yardımcı olur.
Burada dur bak. Zaten en kötü round çıktı.
Ne çıktı? Burn to death.
Ölüm çıktı.
Drown to death. Aynen kötüymüş lan.
İki, bir, sıfır. Hadi uçuyoruz.
Ona! Oy!
Şu anda aşağı iniyorum.
Evet ben de.
Oy. Ee,
Arkadaşlar size de Would You Rather'la bir bak göstermiş olduk. Evet burada garip şeyler oluyor. Lan! Oha nereye kadar geldin lan? Evet herkes öldü şu an arkadaşlar. İçeride çünkü her türlü ölüm vardı. Biz uçmayı seçtik. Mavi çizgide durarak. Bakalım hangi round geliyor.
eğer güzel bir şey çıkmazsa ben yine uçacağım.
Ben de. Ulan şu telsize kapatamadık ya. Eat ice, eat fire.
Eat ice.
Bilmiyorum, bu da güzel değil. Ben yine uçmaya gidiyorum.
Ya zaten yemesen de oluyor ya.
Evet ama daha sonra elinde kalıyor onlar.
Evet, ne yapayım?
Uçuyorum.
Arkadaşlar sevmediğiniz bir şey olursa siz de böyle uçabilirsiniz. Ve yine gidiyorum.
Ben henüz yemediğim için donmadım ya da yanmadım.
Kaydırak gibi kayıyoruz şu anda.
Oley.
Ve düştük.
Biri senin karakterini kopyalayıp kas ve kulaklık ve pet eklemiş.
Ana gördüm lan. Sen kim oluyorsun lan? Sen kim oluyorsun oğlum ya?
Bak şu.
Arkadaşlar karıştırmayın, ben şu gülen yüzüyüm.
Return place.
Tamam anladım.
Ben onu bloklayacağım.
Bloklayacağım. Hadi bakalım.
Ee, oyundan çıktı.
Daha geçmiş olsun. Bakalım ne geliyor. Arkadaşlar bekleyin.
Ben eskiden premium'dum. Eat pickle, eat be a pickle, eat pickle.
Aynen eat pickle ya.
Biri daha senin karakterini kopyalamış. Adı Sas.
Sas mı?
Hı hı.
Lan turşu oldum.
Geçmiş olsun.
Ya bu böyle kalıyor ama ya.
Geçmiş olsun işte.
Ben reset çektim. Bu arada arkadaşlar Would You Rather seviyor musunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de yeni buldum aslında arkadaşımın tavsiyesiyle. Yani ben bu oyuna başlayalı iki üç gün olmuştur belki.
Birazcık noobsun.
O kadar da noob değilim. Yani sadece bir karar veriyorsun o kadar. Veya hiçbir şey seçmeden uçuyorsun gidiyorsun.
Üç, dört. Ben beşinci sıradayım.
Next round in beş saniye var.
Arkadaşım da onuncu seviye.
Ben mi?
Onuncu sırada.
Ben mi?
Hiç yemeden zor bir fly. Hadi uçalım. Asansöre bindik.
Lan ben dinozora dönüştüm ya.
Uçuyoruz. Geçmiş olsun.
Ya uçamadım abi.
Ben uçabildim.
Beni de başkası arıyor şu an. Heh. Arkadaşlar bizim buluşumuz yer tabletten.
Neredesin dinozor kardeş?
Dinozor. Senin espri sen senin bu esprilerin var ya.
<laughs>
Ya.
Neredesin dinozor kardeş? Uçamayan dinozor.
Anam burada ben bu karakteri göstermeyeyim. Çünkü e, telif gelebilir abi.
Neden göstermeyecekmişsin ki? Zaten dönüştüler geri. Ya keşke ogre deseymişsin. Dinozorlar kaldı olmuş.
Aa, next round'in başı. Ananı. Geçmiş olsun abi.
Koş koş. beş, dört, üç, iki, bir.
Oh! Son anda geldim. Be big, small but fast.
Or fly.
Ne?
Or fly.
Fly fly. Arkadaşlar biz kararsız kalıyoruz genelde böyle şeyler. Ben uçarken kafam duvara girdi, farkında fark ettin mi?
Ya.
Bir dakika durun.
Ya.
Bir dakika durun durun. Heh, geldim arkadaşlar. Ben
Yavru dinozor.
arkadaşlar bana çok garip bir şey oldu.
Ay dev ogre.
Lan ne oluyor bana? Ana ayarlarım değişti lan. Click to move, click to move olmuş. Default keyboard yapalım. Keyboard.
Ogre geldi yanıma.
Anam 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 anam.
Bende turşu var. Bak turşu.
Ne diyor bakalım?
Nerede?
Die a slow death. Die a quick death. Şimdi ben ben die slow death seçeceğim.
Die on.
Kırmızı.
I will pick the dark blue one.
Çünkü diğeri diğeri direkt intihar etmek isteyenler. Direkt öldüler. Bilmiyorum. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Sakın ölme karakter. Ulan birisi hala dönüşmemiş ya. Neyse her türlü öleceğiz ya. O zaman telif gelmez artık inşallah. Ana.
Canın kaç?
Dur lan sen gittin mi?
Ben uçma karar verdim.
Ya sen de her şeye uçmaya karar veriyorsun ha. Ben valla Ay, bakalım ilk kim ölüyor? Karşıdaki kız mı ben mi?
Karşıdaki kız. Ya da ikimiz aynı anda.
Ben ö- Aynen de aynen de.
<laughs>
Abi ya. Anam. Biraz şimdi. Ben hiçbir şey uçmayı seçeceğim abi.
I will too.
Uç uç karakter ne güzel uçuyor.
I am flying.
Arkadaşlar bu arada yeni bug'ı göstermiş olduk sizlere.
En sevdiğim bug ve tek bildiğim bug.
Vallahi abi insanlar bunu nasıl akıl edememiş. Evet. Şu an garip bir pozisyonda kaldık.
İlk yaptığın zaman ödül de veriyor. Ama bazı kişilere ilk yaptığın zaman ödül veriyor.
Ne? Neyse? Uçmaya.
Eğer hı hı.
O zaman bilerek yapmışlar.
Bana vuuu diye ödül verdi.
Arkadaşlar o zaman son iki round oynayalım. Daha sonra videonun sonuna gelelim.
Ama ben oynamaya devam edeceğim.
Zaten biz devam ediyoruz. Bakalım.
Sesimizin gittiğinden emin misin?
Evet evet. Bilgisayarın sesi gelmiyor sadece. Bakalım. Bir ne? Bir trafik.
Be fly.
Ben mavi seçeceğim bu sefer.
Ben bir... Aa,
Bu arada o senin dediğin sas şu an yanımda duruyor. Ana trafik ışığı oldum.
aa, mor oldum. Hadi herkes buraya.
Trafik ışığı oldum. Kalmasın inşallah böyle.
Uçmaya çalışan sen misin? Yok değilmiş.
Arkadaşlar son bir round kalıyor. Hayır hayır ben reset attım. Evet son bir roundumuz arkadaşlar.
Bir traffic signal dememişim. Neredesin?
Hadi bakalım. Bu sefer fly seçmeyeceğim.
Ne?
Bu sefer fly seçmeyeceğim abi. Bakalım.
Ben no gravity extra.
Extra gravity. Have no gravity. No gravity.
No.
Böyle uzaya, uzaydaymışız gibi olacak arkadaşlar.
Evet.
İngilizcem
Uçacağız.
Oy, ne oluyor lan?
Uçuyorum. Zıpladığım için uçuyorum.
Nasıl oldu?
Bak bak. Şaka şaka.
Ha, no Gravity'yi seçtik diye mi?
Sadece şey bitti. Ya, düşüyorum.
Arkadaşlar burada çok garip bir şey oluyor. Evet.
Yuvarlandım.
Reset at.
Duvar.
Magic Girl reset at.
Duvara tutundum.
Reset at. Reset at. Reset çek. Reset çek, videoyu bitiriyoruz.
Düşmek yerine duvara tutunmayı seç.
Videoyu bitiriyoruz.
Ben şu anda bu. He tamam söylesene.
Gel şöyle yanıma.
Bir dakika yine zıpladım yanlış.
Ya yanıma gel.
Tamam düşürüm düşürüm merak etme. Neredesin?
Bu arada şey gel. Points ve Rounds'un önünde duruyorum. Yanıma böyle düz durarak gel.
Göremiyorum seni. Turdan dışarıya çık.
Ya ben orada değilim. Reset çeksene reset.
Ha. Seçmeyeceğim.
Çekmezsen ben kendim bitiriyorum o zaman.
Merak etme ben uçmayı açtım. Hızlıca geliyorum merak etme.
Hadi gel gel.
İki saniyenizi alacağız.
Son iki dakikamız. Hı. Gel yanıma. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım sizi eğlendirebilmişizdir. Ve görüşürüz arkadaşlar.